İndirdiği için. Ben o indirdi zannettim.
Ben indirmedim.
Teşekkür ederim.
Biraz zorla kendini.
Heh, gene maşa ben oldum.
Zorluyorum zaten.
Hiç zorlamıyorsun. Ne oldu? Ağla, ağla, al peçete de al, al.
Ağlamıyorum.
Ağla. İkonların birinci sırasıdır ağlamak, gözyaşı. Ağla. Ben de ağlıyorum.
Ben ağlamıyorum ama.
Gel bana sarıl. Gel, gel. Gel sarıl, gel, koş, koş.
Ay ya ağlattılar beni.
<laughs>
Ağlamıyorum.
Gel seni Allah kahretsin. Sarıl, sarıl. Nasılsın şimdi?
İyiyim.
Bakayım. Ağla, he, ağla. Al şunu da. Al. Heh. Geç, ikonlara yakışır ağlamak. Yürü. Hadi. Oh. Kararımı değiştiriyorum. Puanımı da değiştiriyorum.
Ay.
Bu tarihte ilk.
Oo.
Puanımı değiştiriyorum.
Ay, bir 5.
Üzülme, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben ağlayacağım.
Bak sen böyle konuşur kık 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 yaptıkça o çocuktan puan düşeceğim daha çok.
Ama sevinçten ağlayacağım. Muammer Bey niye öyle diyorsunuz?
Ben puanımı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir daha ağlama, yemezler ha.
Tamam, bir daha ağlamayacağım.
Ben kadınların gözyaşına kıyamam çünkü.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.